Selamünaleyküm arkadaşlar. Akademi Mehdum kanalına hoş geldiniz. yedinci sınıf Peygamberimizin Hayatı ikinci dönem ikinci yazılı hazırlık videosuna hoş geldiniz. Kanalımızın oynatma listelerinden yazılı hazırlık videolarına ve ders kitabının cevaplarına ulaşabilirsiniz. Gireceğiniz bütün sınavlarda hepinize başarılar diliyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun. Allah zihin açıklığı versin. Oynatma listelerinde neler var? Peygamberimizin hayatı, yazılı hazırlık videoları, din kültürü ve ahlak bilgisi, temel dini bilgiler, Arapça var arkadaşlar. İnşallah zamanla daha da fazlası olacak. Arapça ders kitabının cevapları da var. Hepinize gireceğiniz bütün sınavlarda başarılar diliyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun. Allah zihin açıklığı versin. Haydi bismillah, yazılı hazırlık videomuza başlayalım. Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellemin giyim kuşamla ilgili tavsiye ettiği genel özelliklerden beş tanesini yazınız. Giyinmeye sağdan başlamak sünnet arkadaşlar. Elbiseyi yere süründürmemek, kadın ve erkeğin birbirine benzememesi, giyimde sünnet olan renkleri giymek, dar giymemek, gücü yettiği halde mütevazi giyinmek, abartıya kaçmamak, yeni elbise giyince dua etmek bu genel özelliklerdendir. Bunları daha da arttırabiliriz. İslam kardeşliğini korumak, yardımlaşma ve dayanışma içerisinde olmak için neler yapabileceğimizi beş madde halinde sıralayınız. Sıralayınız. Yardıma ihtiyacı olanlara yardım ederek yapabiliriz. Burada ayrım yapmadan gerçekten yardıma ihtiyacı olan arkadaşlar gayrimüslim de olsa yardıma ihtiyacı varsa yardım etmesi gerekiyor bir Müslümanın zor durumda olanlara. Komşuluk hakkını gözeterek, aramızda selamı yayarak, selam kalplerdeki sevgi ve muhabbeti arttırır arkadaşlar. Çevremizi koruyarak, birbirimizin hak hukukuna saygı duyarak bu yardımlaşma ve dayanışmayı arttırır arkadaşlar. İnsani görevlerimizi yerine getirerek, emri bil maruf nehyanil münker yaparak arkadaşlar, yani iyiliği emredip kötülükten alıkoyarak, yani insanlara iyiliği emredeceğiz. Kötü bir durum gördüğümüzde de onu uyaracağız. Onu düzeltmeye çalışacağız. Emri bil maruf, maruf nehyanil münker yaparak arkadaşlar, iyiliği emredip kötülükten sakındırarak. İnsani görevlerimizde bir insan olarak, bir Müslüman olarak bunları yerine getirirsek aramızdaki yardımlaşma, dayanışmayı korumuş oluruz ve arttırmış oluruz. Aşağıda verilen cümleleri uygun olarak kelimeler ile eşleştiriniz. Teravih namazının kılındığı mübarek zamandır arkadaşlar. Teravih, Ramazan ayı. O zaman teravih namazının kılındığı mübarek ay Ramazan ayı. Bir arkadaşlar burası. Şöyle yapalım biz bunu fareyle değil de şöyle yapalım. Bir Ramazan ayı. Cesareti ve fedakarlığı ile tanınan hanım sahabilerdendir. Ümmü Ümare arkadaşlar. iki numara burası. üç. İnsanların giyim kuşamı ile ilgili ölçülere verilen genel isimdir. Tesettür. Allah Celle Celaluhu yolunda savaşan mücahit anlamına gelir. Gazi arkadaşlar dört numara.
İs- ısrarla istemek, kesin karar vermek, irade ve sabır anlamlarına gelir. Arkadaşlar bu da aziz, azimdir. beş numarada burası. Bu şekilde cevaplamış olduk. Aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerleri verilen kelimelerden uygun olanlarla doldurunuz. Cömertliğin en üst seviyesi arkadaşlar İsar'dır. İsar. Tehlikeli, tehlikeler karşısında dayanıklılık göstermektir. Tehlikeler karşısında dayanıklılık göstermek azim. Ka'b bin Malik radıyallahu anh Gassani Malik'in teklifini reddederek Hazreti Peygamber'e olan sadakatini arkadaşlar sadakatini kanıtlamıştır. Evet. Ka'b bin Malik'e arkadaşlar ee, kalması teklif ediliyor. Yani kendisi haklı bulunuyor. Yani göç etmesi, yani hicret etmesi söyleniyor. Ka'b bin Malik peygamberimize olan sadakatinden dolayı bunu reddediyor. Peygamberimizin yanında kalmak istiyor. Şöyle geldik. Hazreti Peygamber yalan söylemenin, verilen sözü tutmamanın ve ihanet etmenin münafıklık alameti olduğunu bildirmiştir. Münafıklık. Bir saniye arkadaşlar. Böyle yapalım. Münafıklık. Münafıklık. Evet, burayı da yazdık. Alameti olduğunu bildirmiştir. Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellemin ilk eşi ve altı çocuğunun annesi Hazreti Hatice annemizdir arkadaşlar. Hazreti Hatice'dir. Buradaki soruyu da bu şekilde cevaplamış olduk. Ve diğer sorulara geçiyoruz. Çoktan seçmeli sorulardayız. Aldık kalemimizi. Aşağıdakilerden hangisi yukarıdaki hadis-i şerifte Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellemin sadaka vermeye güç yetiremeyenlere tavsiyeleri arasında yer almaz? İhtiyaç sahibine yardım etmek. Arkadaşlar zaten direkt sorunun cevabı çıktı. Sadaka vermeye zaten güç yetiremiyor. İhtiyaç sahibine yardım etmek. Bu olamaz ama diğerlerinde bakalım. Doğru olmak, evet, iyiliği tavsiye etmek, çalışmak. Arkadaşlar cevabımız A şıkkı. Zaten güç yetiremeyen, parası olmayan birine insanlara maddi yardımda bulun demek olmaz. Cevabımız A şıkkı. Aşağıdaki ifadelerden hangisi cihada örnek oluşturmaz? Vatanı düşmana karşı savunmak oluşturur. İslam'a tebliğ etmek oluşturur. Dinin emir ve yasaklarını yerine getirmek oluşturur. İntikam. Bu oluşturmaz arkadaşlar. Cihada örnek Müslüman intikam almaz, affedici olmalı. Allah affedicidir, affedenleri sever. Allah Ashab-ı Bedir'in diğer sahabilerden üstün tutulmalarının nedeni aşağıdakilerden hangisidir? İslam'a ilk olarak giren kimseler olmaları, sadakatten ayrılmamaları, hepsinin şehit olması, çok cömert olmaları.
İslam'a ilk olarak giren kimseler olmaları. Arkadaşlar Bedir Savaşı biliyorsunuz hicretten sonrasında yapılıyor. Ee, İslam'a ilk giren sahabelerin haricinde başka sahabeler de var. Dolayısıyla cevabımız bu olamaz. Hepsinin şehit olması, hepsi şehit olmuyor. Sadakatten ayrılmamaları, yani doğruluktan, diğer sahabeler de doğruluktan ayrılmıyor. Çok cömert olmaları arkadaşlar. Çünkü mallarını bırakıp, yani vazgeçip gidiyorlar, Mekke'yi bırakıp gidiyorlar. Ee, evini, barkını, tarlasını, bahçesini, her şeyini bırakıp ve e, onun haricinde de şöyle bakabiliriz. Arkadaşlar hicret ettikten sonrasında, hicret ettikten sonrasında Medine'de yani muhacirler, e, ensar muhacire evlerini açıyor. Yani bir tarafta evini bırakıp gelmiş insanlara evlerini açıyor. Çok cömert olmaları diyebiliriz arkadaşlar. Sorumuzun cevabı D şıkkı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem zalim bir kimseye nasıl yardım etmemizi tavsiye etmiştir? Ona para vererek, hayır. Onun kötülük yapmasına engel olarak olabilir. Onu ziyaret ederek, sırrını saklayarak. Arkadaşlar onun kötülük yapmasına engel olarak yardım edebiliriz. Aşağıdakilerden hangisi hilm davranışına örnek oluşturur? Hata ettiğimizde özür dilemek. Hediye alıp vermek. Kötülüğe kötülükle karşılık vermek. Hayır. Hediye alıp vermek. Hayır. Kaba davrananlara, kaba davrananlara aynıyla karşılık vermek. Hilm arkadaşlar nezaket, özür dileme, bu kavramlara geliyor, anlamlara geliyor arkadaşlar. Yani hata ettiğimizde özür dilemeyi de bilmeliyiz. Hilm davranışına örnek oluşturur arkadaşlar bu. Aşağıdakilerden hangisi Peygamber Efendimizin <coughs> sallallahu aleyhi ve sellemin nafile olarak kıldığı namazlardan değildir? Kuşluk duha namazı akşam namazından sonrasında veya e, kuşluk vaktinde kılınan namaz arkadaşlar. Evvabin Evvabin namazı yine akşam namazından sonrasında ev, kuşluk duha namazı pardon arkadaşlar. Evet, akşam namazından sonra veya kuşluk vaktinde evvabin namazı arkadaşlar akşam namazından sonra kılınan bir namaz sünnet. İşrak namazı e, güneş doğduktan kırk dakika sonrasında kılınan sünnet bir namaz. Hepsi arkadaşlar A, B, C şıkları sünnet olan namaz. Cenaze namazı ise farz-ı kifaye bir namazdır. Farz-ı kifaye. Farz-ı ayın nedir? Farz-ı kifaye nedir? Farz-ı ayın arkadaşlar her Müslümanın kendisi yapması gereken farz olan ibadettir. Yani namaz. Mesela beş vakit namaz bunlardan birisidir. Yani o namazı kendisinin kılması gerekiyor. Farz-ı kifaye ise bir takım Müslümanların yerine getirdiğinde diğer Müslümanların üzerinden kalkan farz diyoruz. Mesela cenaze namazı işte. Yani bir toplulukta mesela bir ilçede on bin kişilik bir ilçede bir cenaze var. on bin kişi cenazeye katılamadı ama yüz kişi katıldı. Bu yüz kişi yerine getirdiğinde diğerleri de yerine getirmiş sayılıyor. on kişi bile yerine getirse, üç kişi bile yerine getirse o cenaze namazını tüm Müslümanlar yerine getirmiş sayılıyor. Bu farz-ı kifaye. Ama hiç kimse getirmedi. Oradaki bütün Müslümanlara üzerine vebal oluyor arkadaşlar. O farz yerine getirilmemiş oluyor. Dolayısıyla bu farzdır, diğerleri sünnettir. Cevabımız D şıkkı. Aşağıdakilerden hangisi konusu itibariyle diğerlerinden farklıdır? Ramazan, imsak, cuma namazı, iftar. Arkadaşlar Ramazan, imsak, iftar. Ramazanla alakalı, oruçla alakalı kavramlar. Cuma namazı ise farz bir namaz haftanın her günü. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ailesi için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Sevgi ve saygıya önem verilirdi. Ev işlerini sadece kadınlar yapardı. Söylenemez diyor arkadaşlar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ev işlerinde yardım ederdi. Eşine yardım ederdi. Evet, yardımlaşırdı. Cevabımız B şıkkı. Üzüntüler ve sevinçler paylaşılırdı. Anlayış, haklara riayet ve özveri hakimdi. Cevabımız evet, bunların hepsi doğru. Yanlış olan B şıkkı. Bir yazılı hazırlık videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki yazılı hazırlık videosunda görüşünceye dek kendinize çok çok iyi bakın. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Allah'ın rahmeti, bereketi, affı sizlerin üzerine olsun. İnşallah güzel güzel notlar alırsınız. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, dostça kalın arkadaşlar.